Burulaş Genel Müdürü Fahrettin Beşli, Line T V'yi ziyaret etti. Bursa'nın gündeminde yer alan önemli konularla ilgili Line T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu. Bursa'da raylı sistemin gece saatlerine kadar uzatılma talebiyle ilgili çalışmaların yapıldığını belirtti.
E, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu konudaki talimatı üzerine ne yapabileceğimizi e, değerlendirdik ve eldeki imkanları zorlayarak raylı sistemlerin haftada bir gün cumartesi günü sabaha kadar, e, diğer günlerde de gece ikiye kadar raylı sistemin ana hattına paralel otobüsle hizmet verecek şekilde e, bir uygulama başlattık.
Burulaş Genel Müdürü Fahrettin Beşli, uygulamaların bilinirliliğinin artmasını beklediğini ifade etti.
Tabii ilk başta beklediğimiz e, yoğunluğu henüz yakalayamadık. E, ama bilinirliği arttıkça, insanlar bundan haberdar oldukça e, verdiğimiz hizmetin hakkını verecek şekilde kullanacaklarını umuyoruz, bekliyoruz. Uygulamayı yerleşene kadar bu günlük hayatımızda e, kolaylaştırıcı rolünü muhafaza edecek şekilde sürdüreceğiz.
Fahrettin Beşli aynı zamanda yaz mevsiminin gelmesiyle vatandaşın en çok mağdur olduğu konulardan biri olan toplu taşımadaki klimalardan bahsetti.
Sezon başlamadan önce Mayıs ayında bütün otobüslerin klimalarının bakımları yapıldı, hazırlık yapıldı. Ancak zaman zaman kapasitesi yetmediğinden, zaman zaman hatalı uygulamalardan, zaman zaman da yolcularımızın kontrolsüz camlarını açmalarından beklenen soğutmayı sağlayamıyor. Toplu taşımada dört beş dakikada bir o kapı açılıyor, kapanıyor. Raylı sistemlerde de öyle. İçerideki havayı muhafaza edemiyorsun ki o ferahlığı muhafaza edesin. Sürekli bir onarım, kontrol, iyileştirme ekip çalışıyor teknik olarak. Her gün sabah ve akşam rapor geliyor. Kaç tane şey iyileşti, kaç tane kaldı diye. Bununla beraber uygulama denetimlerimiz de sürüyor. Kendi kararlarıyla kapatılmaması ve uygulamanın disiplinle yürümesi açısından denetimlerimiz sürüyor. Klima problemini sıfırlamak zor ama en aza indirmek için uğraşıyoruz.